Evet, videoma hoş geldiniz. Perşembe gününden merhabalar. Pazartesi, perşembe günleri video atmaya çalıştığımı söylemiştim. Yani pazartesi hep atacağım Allah'ın izniyle. Perşembe de artık atmaya çalışacağımı söylemiştim. Bugün bir balkon turu çekiyorum. Umarım hoşunuza gider. Burası benim balkonum. Şimdi size neyi nereye koydum, işte nasıl bitkilerim var onları göstereceğim. Başlayalım hemen. Başta hemen girişten başlıyorum. Benim e, balkonum mutfağımda. Hemen şöyle e, girişte e, bir solda böyle bir e, süslerim var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir duvarımın önünde üç tane süsüm var. Bunları biz bu şekilde asmayı tercih ettik. Böyle. Hemen e, burada böyle minik bir paspas var. E, bunu da eşim almış koyalım diye buraya. E, hemen böyle önünde bir masa takımımız var. Bunu Trendyol'dan almıştık. Çok da memnunum. Uygun da bir fiyata almıştım. iki yüzlerde bir şey olması gerekiyor. Eğer bulursam bunun linkini koyarım. Çünkü ben memnunum. E, hemen böyle masamın e, ortasında Ikea'dan aldığım şu suplalardan var. Burada da nikahlarda topladığım işte mumluklar, işte e, süsler falan var. Böyle e, şura, bu sandalyelerimiz şu şekilde. E, hemen böyle e, bitkilerimi tanıtmadan önce böyle sağ tarafımızda şöyle bir e, Ikea'dan aldığımız dolap var. Aslında bu e, kullanışlı bir şey. Yani mutfakta mesela dolapta yetmediğimiz, e, dolaba sığmayan şeyleri genelde bunun içine koyuyorum. Hemen şu burasında hemen bunun önüne şöyle gül koydum. Burada yine annemin e, gittiği yerlerden aldığı bizim için süs, nazar boncuğu süslük var. Şöyle goldlu saksılarım var. Şöyle göstereyim. Şu e, sarmaşık sanırım. E, tam bilmiyorum. Biz bunu e, nikahta dağıtmıştık kalem olarak. Kalemin tohumunu ekiyorsunuz. Bu şekilde e, bitki çıkıyor. E, renkli renkli çiçekler de açıyor. Biraz yani akşam üzeri açıyor. Bir de sabahları açıyor. Hemen şuraya sarımsaklarımı koymuştum. E, bu goldlu saksılarım aslında gold değildi. Ben boyadım. Böyle eşim şu halıyı da almadan önce e, buraya siyah beyaz döşemek, siyah beyaz halı, işte siyah beyaz minderler almak, gold saksılarla da böyle patlatmak istiyordum. Ama şimdilik böyle kullanıyoruz. Belki ileride eğer balkonumu yenilersem tekrardan videosunu çekerim. Ya da belki başka evde oluruz, hiç bilmiyorum.
Hemen şöyle e, şurada da e, patates soğan sepetim var. Şurada işte yağlarımız falan var. Dolaba sığmayan şeyler. Şurada da pirinç kutumuz var Tupper'ın. Bu da malum maskelerimiz falan. Bunları da burada koyuyorum. Burada tutuyorum. Şurada da farklı bir süslük var. Burada zaten kombi mecburi balkonda. Şöyle balkonumuzun camlarını e, şu şekilde cam mekan yapmışlar. Şöyle göstereyim. Hemen bitkilerimi göstermek istiyorum size. E, burada benim bir tane fesleğenim var. Bunu arkadaşım getirdi, Çağla. Çok güzel kokuyor. Daha bunun saksısını boyamadım. Belki boyarım, <laughs> belki boyamam, bilmiyorum. Burada bir akşam sefam var. Akşam sefam da beyaz açıyor. Şöyle göstereyim. Eğer açarsa onun resmini de hemen bu kenara koyarım. Gösteririm. Daha çok akşam üzeri açıyor zaten, biliyorsunuzdur. Şöyle balkonumun önünde, yani şu kısmında şöyle domatesler ektim. Göstereyim. Şöyle. Burada domateslerim var. Umarım tutar. <laughs> Birkaç tane böyle ektim. Bunu da arkadaşım getirmişti, Seda. Burada yine Seda'nın getirdiği limonum var. Çok seviyorum böyle bitki yetiştirmeyi. İnşallah da toplarız. Yani birkaç tane de olsa insanın hoşuna gidiyor. Hemen şu tarafta da biber var. Aslında ben e, bu biberleri, işte limonu, domatesi falan şöyle göstereyim. Şuraya koymuştum ama güneş alması gerekiyormuş. O yüzden camın önüne koymak durumunda kaldım. Şuraya da böyle bir dekor yaptım kendimce. Burada da dediğim gibi zaten kendi ektiğimiz, nikahta dağıttığımız kalem çıkmıştı. Buraya da bugün daha yeni karpuz ektim. Umarım çıkar. <laughs> Bilmiyorum çıkar mı çıkmaz mı. Bu şekilde. Şöyle tekrardan manzaramı da göstereyim. Manzaram da böyle bu şekilde. Önümüz ferah ve açık. Çünkü yüksek bir kattayım. Böyle balkonumda vakit geçirmeyi çok seviyorum. Burada oturuyoruz. Genelde arkadaşlarım geldiği zaman burada herkes genelde balkona çıkmak istiyor. Burada kahvemizi falan içiyoruz. Böyle manzara eşliğinde. Bu şekilde. Ee, şöyle en sonunda bir gezdireyim tekrardan.
Evet, balkon turum da bu kadardı. Şimdi e, ben çiçeklerimi sulayacağım. Son olarak şöyle suluktan sulayayım. Doldurdum suyu. Şu da akşam sefası. Domates çok su sevmezmiş ama yine de döküyorum. Burada. Şöyle bunu sulamıştım ama biraz daha sulayabilirim. Bu şekilde. Umarım balkon turum hoşunuza gitmiştir. Ee, böyle tam e, istediğim gibi halısını, minderini alamadım ama belki ikinci bir balkon turu yaptığımda eksiklerimi tamamlamış olurum. Bunu da görün istedim. Umarım hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Ee, bu arada Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Aşağıya yazıyorum Instagram adresimi de. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi de unutmayın.